Herkese merhaba arkadaşlar. Bu arada çok sessiz olmam gerek saat. Daha yatmıyoruz da saat 12 yani. 12 çevirdi 12 19. Şimdi daha 14.000 kupa oldum. Çok şaşırdım. Mega kutudan 8 yazdı. Ben yayınlıyorum şimdi. Oradan yani çok ümitliydim. 13.800 kupaydım bugün. Uğraştım uğraştım. 200 kupa olmuş yani. 200 kupayı geçtim. Yani videosunu yayınladım. Yani çok heyecanlıydım. Bir 8 tane karakterim eksikti. 35-36 karakterim vardı. Yani search diyorum da. Yani şey çıkmasını istemiştim yani. İki gizemli mi eksik? Biri yeni gelen gizemli, diğerini de söylemeyeyim yani. Ben bir tanesini çıkarmak istiyordum, olmadı. Neyse. Yani film izleyeceğim. Hadi bay. Bugün bir de cumartesi, bay.